Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte restoran oynayacağız. Ama adi restoran oyunu okşamaz bence. Hadi gelin geçelim restoran oyunumuza. İlk önce veşlerimizi size göstereceğim. Bir güzel şeyler olacağını ben emin olmak istemiyorum. Ama bence güzel şeyler olacak. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, tamam, hemen hiç beklemeden başlamak istiyorum. Çünkü ben de meraklıyım. İlk defa çekeceğim. Evet, ilk defa çekeceğim. Şimdi şunu, şunu koyayım, beni görüyorsunuz değil mi? Özür dilerim arkadaşlar. Kameramı böyle değiştireyim. Aha. Şimdi ilk önce beşlerimizi alalım. Bir tane çay alacağım. Çünkü çok lazım bana. Evet. Bir tane şöyle oturacağımı alayım da oturayım bari. Evet. Sonra aa, pijama maskeliler. Tanıyor musunuz kedi çocuk? Ve rol bebek. En sevimlimiz. Şimdi buradan bir tane böyle kaşık alacağız. İki tane cür kaşığımız var bu arada. Bakın. İki cür kaşık var. Bakalım başka neler takıyoruz. Evet, böyle işte böyle şeyler taktım. Şimdi bakın böyle şeyler taptım. Hadi başlayalım. Hiç dayanmadan. Domet, baksana nasıl sana okşuyor. Evet ya. Ya biz şu masada oturalım. Vay, yıkılıyorum ya. Be. Evet doğru, yıkılıyorsun. Son. Oturayım. Bari şurada. Evet, oturalım her ikimiz de Rumi. Aa, oturalım hadi bakalım. Gel. Çabuk. Uzanalım hadi. Uzanalım. Sonra yemeğimiz gelir.
Merhabalar. Merhabalar. Bana bir tane dolga yapar mısınız? Tabii ki de yaparım. Şey, yalnız tek rol bebek olmalı. Bir tane dolga yapar mısınız? Evet. Ne olsun? Hem dolga olsun. Tamam, şunu kazdırır. Şimdi şunu karıştıralım ki karışsın dolgamız. Evet. Ben de şöyle şurada yerde uzanayım bari. Evet. Bakalım alacak mı? Almışsa yüz bin like'a bekliyorum. Şimdi Şimdi bu kısma koyalım. İyice yapalım. Aha, dolga pişti. Güvertini de koymuştum zaten. Şimdi tabağımıza dökelim. Bolca.